Fazladan battaniye alabilir miyiz?
Tabii hanımefendi. Odanıza hemen göndeririz.
Teşekkür ederim. Yolumdan çekil.
Bu benim yolum. Kendine başka bir yol bul. Hem neden korkuyorsun ki ha? Burası MOBS kameraları olan kamuya açık bir yer. Burada çalışanlar var, güvenlik var ve hemen polisi arayabiliyorsun. Güvenlik nerede ki?
Seninle kavga edemeyeceğim. Çekil.
Tek öğrenmek istediğim o adam nerede? Bay Kunal Malhotra nerede? Onu göremiyorum.
Rajdip bu rahatsızlık vermeye giriyor. Çekil önümden lütfen.
Neden bu kadar sinirli konuşuyorsun? Sana kocan nerede diye sordum o kadar.
Kes sesini ve önümden çekil.
Çekilmezsem ne yaparmışsın?
Tamam peki. Görevlileri çağıracağım.
Hey, bekle, bekle. Tamam. Tamam. Kocan hakkında soru sormayacağım ama karımın nerede olduğunu sorabilirim, öyle değil mi?
Rajdip, zamanını boşa harcama. Sana Nandini hakkında tek kelime etmeyeceğim. Ayrıca sana çoktan boşanma davası açtım. Takip etmeye devam edersen ben de bunun için dava açacağım.
Tamam peki. O cahil kız hakkında bir şey bilmek istemiyorum zaten. Gidebilirsin. Ama şunu unutma. Nandini'yi uzun zamandır tanıyorum. Uzun zaman birlikte yaşadık. O tam bir asalaktır. Hem de uğursuz. Ona başını sokacak bir yer verdim. Bir gün buna pişman olacağını göreceksin. Er ya da geç bunu yaptığına pişman olacaksın. Emin ol, Nandini'yi evine aldığın güne lanet edeceksin Mauli.
Rajdip, sen çok aşağılık bir adamsın. Seninle konuşmak midemi bulandırıyor. Bir dahaki sefere benimle asla konuşma. Yeter.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.